Çok sevinçliyim, çok gururluyum. İnşallah e, Guinness Rekorlar kitabına adaylığımızı koyduk. İnşallah e, bunun e, devamı da gelir. Emeklerimiz e, boşa gitmez diyorum. E, bayağı bir e, çalışma süreci içerisinde, altı aylık bir çalışma süreci içerisinde böyle bir eser çıktı ortaya. Güzel olacağını düşünüyorum. E, inanıyorum. İnşallah kazanırız diyorum. Heyecanla bekliyorum. altmış iki bin yirmi üç adet inci bulunmakta. beş bin adet de kristal mor taş bulunmakta.
Ne kadara mal olmuştu?
otuz beş bin liraya mal oldu.
Kadife kumaş üzerine özel olarak işlendi. yedi kişinin titizlikle çalıştığı proje on yedi Kasım iki
Bursa Kent Müzemize hediye edeceğiz rekorumuz e, hedeflenirse eğer.